Bir oyun ücretsiz, aksiyon, Metroidvania, üstelik Souls-like. Tamam tamam, hemen deniyorum. Hey Azrail canım uyan. Aa ben Azrail miyim lan? Bana mı diyor? Tanrı seni çağırdı. Onu görmelisin canım. Allah Allah. Harbiden benim olayım bayağı bir büyük he. O yukarıda ve sizin için altın kapıları açtı. Sadece o kapılardan içeri girin. Tamam, başka nerede olacak? Tabii ki yukarıda olacak ya. Ve ben <laughs> gerçekten bir tane tavuk muyum? Neyim lan ben? Şurada bir tane shop'umuz var. Şöyle geldiğimiz zaman bakalım ne satıyorsun sen kral? Hay buna kemik getirdiğim zaman bir şeyler satın alacağım. Bu oyundaki para birimimiz kemik herhalde. Azrail sonunda uyanmışsın. Evet uyandım, sen kimsin? Senin yardımına ihtiyacım var. Ama ilk önce Tanrı'yı görmen lazım. Kapı, hangi kapıyı geçeceğiz ya? Ha buradan gideceğim yukarıya. Oğlum orada köstebek gibi bir şey vardı. Onunla konuşamadım ama. Aa Tanrı bu mu? Azrail sen Tanrı'nın için kutsal bir görevi yerine getireceksin. Tamam. Bunu en büyük düşmanımı ve eski müttefikimi ortadan kaldırarak yapacaksın. Ha görevim bu. Satan. Satan'ı yenmem lazım yani şeytan. Şimdi git ve Tanrı'nı memnun et. Sanırım oyun sadece bir hedef verdi bana, tamam mı? Bu hedef doğrultusunda ilerleyeceğiz derken oğlum ben tavuğun yanına dönecektim. Direkt olarak cehennemin dibine attı beni şu anda. Harbiden cehenneme geldim. Neyse şurada bir tabut var. Ona doğru ben bir gideceğim. Ateş mi etmem gerekiyor? Neden böyle bir inleş çıktı bilmiyorum ama. Saldırma tuşu şu mu? Evet buradan birazcık kemik topladım. Şuraya doğru saldırabilir miyim kral? Şurada balıklar var ama oraya gidemiyorum. Şimdi biz ilerlemeye devam edelim o halde. Şöyle her şeye doğru bir saldıracağım. Ben şu an atış yapan bir karakterim sanırsam. Sadece atış yapabiliyorum. Düşmanlar şunlar, hop aman diyeyim dikkat. Şurada bir göz var. Göze doğru da bir atış yapalım. Patlattım mı? Oradan geçiyor muyum acaba? Şurada da bir göz var. Tamam ilk gözden geçtim. Yukarı doğru gittim. Ve ilk düşman etabı. Hocam, hocam size kolay bir şekilde vururum ben ya. Siz beni pek korkutamıyorsunuz şu anda ama. Geberir misiniz? Tamam tamam tamam. Bir tane daha mı gelecek? Göz geldi. Oo harika bir şekilde patlattım. Birazcık daha kemik alalım ve yerden bir kalp çıktı. Kalp ne işe yaradı ki şu anda? Canım zaten fulldü benim. Şurayı da kıralım bakalım. Sanki şurada da gizli bir yol var gibi, gözümden kaçmayacak bir yol. Aynen bu benim gözümden kaçar mı sandınız? Hey. Şurada bir şeyler daha var. Bu ne? Etkileşime girebiliyor muyum? Yok giremiyorum. Kardeşim sen bir ölür müsün lütfen? Göz gel bakayım buraya. Sen de bir geber. Bay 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 bay. Çarpıya basılı tutarak bir tane can yeniledim. Bir tane daha yenileyim şöyle. Oh. Birazcık dodge'lama konusunda sıkıntı yaşıyorum. Çünkü yuvarlanma falan oyunda yok henüz. Ve burada bir bitki mi var? Bu ne? Dash yeteneğini kazandım. Tam da aradığım şey şu anda geldi. Nasıl dash atıyoruz? Ha, yuvarlanmak bu işte. Şöyle yuvarlanabiliyorum. Ama bir saniye, ben buradan yuvarlanmadan önce geriye bir dönerim. Bakın ben bunları unutmam. Aklıma yazdım bile. Şurada mesela bir yer var. Geç bakayım.
Çık bakayım yukarı. Burada bir kapı olduğunu görüyorum. Neresi ki burası? Aa, burada bir tane tavuk var lan. Sanırım oyun boyu bunları kurtarmamız ge- Oğlum bir tane daha hasar yedim ya. Bu koleksiyonluk eşya gibi bir şey sanırım. Oyun boyu eğer bunları kurtarırsam belki sonu değiştiririz. Belki bilmiyorum. Şu mermilerin içinden geçebiliyor muyum ben? Geçebiliyorum. Aşağıdan gideceğim. Ay bir hasar daha yedim. Ulan şu abi kim? Şu abiye vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Burada yumurta var galiba. Selam Azrail. Sensin. Evet benim. Buraya Tanrı tarafından mı gönderildim? Evet, tam olarak o yüzden geldim. Ben de ani sebepten dolayı şeytanı pataklamak için buraya geldim. Peki beraber pataklayalım. Takım olamaz mıyız? Ha neyse. Burada sana iyi şanslar Azrail. Bakalım şeytanı ilk kim yenecek? Kendine güveniyor musun lan o kadar civciv? Oğlum sen daha yumurtadasın lan. Son olarak yerdeki haçlarla etkileşime geçmenizi tavsiye ederim. Cennet açılan bir kapı görevi görüyorlar ve öldüğünüzde onlara geri dönebilirsiniz. Ha tamam, burası bizim doğum alanımız. Peki ben bunu etkinleştireyim. Bu da tıpkı şeydeki gibi, gene Hollow Knight diyeceğim ama Dark Souls oyunlarındaki gibi bir checkpoint sistemi arkadaşlar. Ve basılı tuttuğumda cennete gidebiliyorum tekrardan. Yani Tanrı'nın olduğu yere ve hatta orada alışveriş yapabilirim muhtemelen. doksan bir kemiğim var şu anda. yüz kemik karşılığında bu, üç yüz kemik karşılığında bu, iki yüz kemik karşılığında bu. Hocam bunlar çok fazla ya. Ben şu anda onları alamıyorum. Şu tavukla konuşalım bakalım. Hey Azrail, çalışman için çok teşekkürler. Toplanacak hala on yedi tane tavuk kaldı. Lütfen bebeklerimi bul. Sana yalvarıyorum. Tamam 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 bulacağım. <laughs> Aa, buradan aşağı atlayabilir miyim lan ben? Atlayalım bakalım. Ha, tekrardan cehenneme gitmenin yolu buymuş. Burası da bizim haritamız. Yani istediğim yere şu anda gidebiliyorum. Ben tabii ki buraya gideceğim. Zaten tek yerim burası. Farklı farklı atış yapan düşmanlar geldi ya. Baksanıza. Bu arada oyunda atış yapmak gerçekten kolay. Çünkü ben kolla oynadığım için aim assist var ve aim assist'i güzel bir şekilde kullanabiliyorum. Bu yüzden de pek fazla nişan almakta sorun yaşamıyorum. Şu ileride bir köpek işareti var. Burada boss mu var acaba? Merak ediyorum şimdi. Harbiden büyük bir alan lan burası. Ve ilk boss'umuz geldi. Boss'umuz oldukça yavaş bir boss herhalde. Uzaktan saldırdığım sürece sıkıntı yok ya. Eğer yakın dövüş bir kahraman olsaydım kesinlikle büyük sıkıntı yaşardım bu boss'ta. Oğlum neredesin? Mermiler havada geziyor ama kendisi yok boss'un. Heh geldi. Sadece mermilerden kaçmam için bir an yapmışlar. Son yeteneğimi, ultimi kullanabiliyormuşum ve buna basmam gerekiyor. Basıyorum. Oo. Aha. Abi ama yani çok kötü kullandım ya. Düşmanların içinden geçebiliyordum da iki tane boşa attım. Çünkü baktığım yönü hesaplayamadım bu arada. Şurada sanki birazcık daha hasar yiyeceğiz gibi. Dikkatli olalım. Atışları lütfen tutturalım. Ay, can yenileyeceğim bir tane. İlk boss ölecek miyiz lan? Zorluyor zorluyor zorluyor. Birazcık dayanırsam sadece bir hasar yeme hakkım var. Unutmuyorum. Ve boss'u yenmek üzereyim. Geberir misin artık? İşte bu. İlk şeytanımız şu anda aslında bu şeytan değil ya. Buna zebani mi desek? Çünkü şeytan zaten boss. O şeytanın ta kendisi. İleride ödülümüz var. Ona gitmeden önce ben çevreye bakmayı seviyorum biliyorsunuz. Boss odasında bir şeyler unutmuş muyuz? Şöyle bir kontrol edelim. Hiçbir şey yok. Bu neymiş? Yeni bir yetenek. Bu kan şişesi mermilerinizin daha hızlı yol almasını sağlar. Bunu bir simya masasından edinebilirsiniz. Bir de masaya falan mı gideceğiz ya? Tamam, şuradan geçelim.
Şimdi burayı bir aktif edelim bakalım. Simya masası sanırım şurası hemen önümde. Ben bunu alıyorsam eğer, he bunu şey gibi düşünüyoruz şu anda. Çanta gibi. Peki ben bunu kullandım, artık mermilerim hızlı mı gidiyor? Evet, birazcık hızlandı gerçekten. Bu ne? Bunlar da yeni şeyler mi? Mesela ben bunu alırsam, ha benim kalbim yokmuş ki, lanetli kalbim olduğunda bunu alabilirmişim arkadaşlar. Bunu da alırsam bu düşmanları takip eden bir şey mi oluyor ya? Çok yardımcı olur diyor. Ben bunu da bir almak istiyorum. Şuraya geldiğimde mesela bunu kullanabiliyor muyum? Hayır. Bunları kullanamadığım için şunu bir çıkaralım. Bunu koyalım buraya. Ateş edersem şu anda düşman olmadığı için bir şey göremiyorum aslında. Yani tamam oğlum, bir şeyler geliyor buradan. Aa ben buradan zaten yukarı gidemiyorum ki. Onun üstüne mi bineceğim ya? Evet evet evet. Hah, götür beni gittiğin yere. Nereye gidiyoruz? Tamam sal hocam beni, sal. Basmam mı lazımdı acaba? Tamam sal beni. İşte bu. İşte bu. Kır bakalım şuraları. Bakalım buralarda ne var? Ama ilk sol tarafta bir şey vardı sanki. Onu ben bir kontrol edeceğim ya. Orası uzun bir yol değil. Şöyle gelelim bakalım. Bu neymiş? Bir tane geliştirme slotu aldım. Ha daha fazla boşluk diyor. E tamam, çok iyi. Demek ki ben iki şey şu anda aynı anda takabilir miyim? Bir tane daha gelebilir mi şuraya vagon? Gel kardeşim, al beni. Oğlum yanlışlıkla fazla bastım. Al beni. Heh, şuradan geri inelim bakalım. Şöyle olsun. Bunu ben hala koyamıyorum. Bir tane daha genişletme ihtiyacım var. Onu da yapacağım ya. Halledeceğim. Atlayalım bakalım. Aha. Abi. Küçük küçük düşmanlar gene gelmeye başladı ve çok geldiler bu sefer ya. Aa dikkat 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 dikkat. Oğlum bu oyun mermi cehennemi yaratıyor bize. Bu arada benim atışlarım şu anda düşmanlar için şey olmuyor. Hani onları takip eder gibi okudum ben orayı ama yanlış çevirdim galiba. Şu anda atışlarım düşmanları falan takip etmiyor. O yüzden bu seçtiğim geliştirme midir, iksir midir nedir iyi değil. Şurada bir düşman mı var? Vuralım. Geber kardeşim. Ateş böceği, sen de bir geberir misin? Şurada bir gizli yolumuz var. Oradan geçeceğim. Bir etrafı araştıralım. Bir göz daha var. Şuradan geçersem nereye giderim? Harita şu anda açılmıyor ya. Sadece ben buralara oturduğum zaman harita açılıyor galiba. Hop dikkat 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 dikkat. O mermi bana değecek gibi değdi. Bir tane değdi. Hepsinden aynı anda kaçmak çok zor ya. Bir tane can yenileyelim de ne olur ne olmaz. O hindi geldi. Döne döne nasıl geliyor? Bu ne kardeşim? Abi bu düşman çok sıkıntılı bir düşman bu arada. Beyblade gibi dönüyor. Ben bir tane daha can basayım. Zaten barım dolmuş. Şunu öldürmemiz lazım ya. Bu ölmüyor. Ultimate'i mi kullanacağız? Öldü mü? Öldü, tamam. Ultiyi şu anda kullanmıyorum. Boss falan da değildi burası ama zor bir bölgeydi. Buradan gitmem lazım ama buradan gidemiyorum. E nasıl gideceğim? Deneyeceğim ben ya. Ultimi basıyorum. Şöyle yaparsam yok ya. Bu kayaların içinden geçemiyorum. Boşu boşuna ultiyi kullandık. Eyvah. Geri döneceğiz. Burası benim demin geldiğim yer zaten. Buradan gitmek zorundaymışım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Oyun beni bir şekilde yönlendirdi buraya. Gizli laboratuvara geldim. Peki şuraları da kıralım da. Garip garip düşmanlar çıkıp bizi rahatsız etmesin. yüz otuz ikide kemiğim olmuş. Yeni geliştirme falan alabilirim. Bu arada bu kablo neyin kablosu? Bak buraya bir şey geliyor. Kırsam mı acaba? Deneyelim bakalım kırmaya. Ama bütün şeyleri yakalıyorsun. Bir can vereyim kendime. Şu kabloyu takip edeceğim. Bir saniye arkadaşlar. Bu kablo nereye gidiyor? Oğlum arenaya geldik biz burada ama.
Dikkat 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 dikkat. Bir hasar daha yedim, yapma. Can yenile. Ve öldüm can yenilerken. Şu anda yetmiş bir kemiğim kaldı. Birazcık da kemik kaybetmiş olduk. Peki haritayı açarsan şu anda gittiğim yerler gözüküyor mu? Gözüküyor. Nerede öldüm ben o zaman? Şurada mı öldüm? Daha fazla gitmediysem orada öldüm. Bu arada şurada da bir şey gözüküyor. Yani muhtemelen orada bir boss var. Sol tarafta ilerlemem gereken yerler var mı? Şuradan aşağı gideceğiz. Şuralardan gideceğiz falan ama oralara henüz yolumuz düşmedi. Ben şuradan yukarı gideceğim. Aşağı doğru bakmamıştım. Bir buradan devam edelim bakalım. Oğlum demin geldiğim yer burası değil mi lan? Ben neredeyim şu an? Yok, aşağıdan yol yaptım kendime. Burası farklı bir yer. Keşke şu şeyi değiştirseydim ya. Unuttuk bak. İksirimiz vardı ya, kan aromamız. Hızlı atış yapmam daha önemli olacak. Hele bosslara karşı tabii ki de daha önemli olacak. Şöyle git bakalım burası nereye çıkıyor. Aha, bir tane daha tavuk. Kaldı on altı tane tavuğumuz. Büyük tavuğu memnun edeceğiz bakalım. Burası demin öldüğüm yere giden bir yol herhalde arkadaşlar. Bu deminki arena değil mi oğlum? Aynen, demin bu arenada ben savaştım. Gelin lan, ulti açacağım şimdi size. İçinizden geçerim böyle. Şimdi sana vuracağım şöyle birazcık. Basitsin. Ne oldu? Demin artistlik yapıyordunuz. Lan dibine niye giriyorsun? <laughs> Oğlum dibine girince bunlar patladığı için hasar vuruyor ya. Çok yakınına girdim. Tamam, burası benim demin dolaştığım bölge. O yüzden buralarda tekrar dolaşmanın anlamı yok. Şuradan hala gidemiyorum ya. O yüzden ben buradan şöyle aşağı gideceğim. Geldiğim yerden gideceğim. Sonra şurada ne olduğunu merak ediyorum. Bakın burada bir tane şey var. Bu beni sanırım bir yere götürecek. Karşıya geçiriyor. Boss'a doğru gidiyoruz lan. Boss'un arenası mı acaba arkadaşlar? Az kaldı. Oo. Aa, bunların kalkanı var bir de. Arkasına geçmem lazım bunlar atış yaparken. Gördünüz mü? Geber geber pislik. Tamam. Kaçarken var ya hasar vuruyorum Allah'tan baya baya. Yoksa bunlar zor düşmanlar. iki yüz elli bir kemiğim oldu. Demin öldüğüm yere gidemedim ya. Oradan kaybettiğim kemikleri almayı düşünüyordum ama oraya geçemedim. Şuradan bir tane daha şey geldi. Artık kutsal gücünü büyüleyici bir lazere dönüştürebilirsin. Kayaları parçalarsın diyor. Nasıl yapacağım? Şöyle mi? Fırlat. Oo, bak bunu sevdim. Artık bu kayalar benim karşımda duramaz. Şöyle basılı tutup bırakıyoruz. İşte bu. Şurayı da kırmamız gerekiyor ve burada yeni bir checkpoint var. Mükemmel. Burayı bulmam harika oldu ya. Hemen şunu bir aktifleştirelim bakalım. Şimdi buradan ne yapabilirim? Bir şey yapamıyorum değil mi? Ya da ben şunu bir çıkarayım. Ben bunu beğenmedim. Şunu koyacağım arkadaşlar. Mermilerim benim birazcık hızlı gitsin. Şurayı da şöyle bir kıralım bakalım. Ben bir de buradan cennete geri dönmek istiyorum. Çünkü param var. Daha hızlı koşarsın diyor. Sen ne diyorsun? Seni koruyacak bir tane kalkan ortaya çıkarırsın diyor. Bu güzel ya. Bu pasif olarak benim bayağı bir işime yarar. Ben bunu alıyorum. Diğerlerini almayacağım. Şu anda tavuk bana teşekkür eder mi? Kaç tane kaldı? on altı tane mi? Çalışıyorum tavuk, halledeceğim. Şöyle atlayalım, devam edelim. Nereye gidelim? Acaba geriye gitsem, şu gitmediğim yerlere gitmeye çalışsam nasıl olur? Bakın buralarda bir sürü gitmediğim yer var. Boss'a da çok az kalmış ya. Bence bu boss'u görelim. O yüzden ben buraya gidiyorum. Şunu da bir kuşanmaya deneyelim bakalım. Kalkanımız bu şekilde olacak. Müthiş. Bu arada etrafını dönen şey yaptım ha, anlamadıysanız. O kalkan geldi bana.
Ben şunun üzerindeyken ateş edebilir miyim ya? <laughs> Aa, orada bir şey var lan. Onu alacağım. Etrafa iyice bir bakalım da şöyle. Tamam, tam şuraya atlayacağım şimdi. Hop. Bu neymiş kral? Vurduğunda bir dalga çıkarırsın diyor. Nasıl bir dalga çıkarırım bilmiyorum ama bunu bir deneriz şimdi. Abi şu hiç sevmediğim düşman tipi geldi. Daracık bir alan bir de. Ay bir hasar daha yedik. Tamam tamam tamam, bu öldü. Sen de ölürsen çok sevinirim. Can basalım bir tane. Yeni düşmanlar gelmesin. Kimya masasına gitmem lazım benim bu arada. Bu eşyayı burada verdiyse eğer demek ki boss'ta kullanabileceğimiz bir eşya olmalı bu. Tecrübelerim bunu söylüyor. O yüzden şöyle bir geleceğim. Mesela bunu çıkaralım şuradan. Bu sistemi ben çok sevdim ya bu arada. Koy kardeşim şunu şuraya. Düşmana vurduğum anda dalga yayacakmış. Hadi bakalım. Burası neresiymiş böyle ya? Bir civciv vardır burada. Ha? Umutluyum. Evet evet evet. Tavuğumuz burada. Burada bir yol var. Tamam, bu genişletme. Ben bunu alırım. Nereye doğru genişletelim? Şuraya doğru. Şöyle bir genişletme yaptım. Bir tane daha bulursam şunu da koyabilirim. Sanırım boss arenası buralarda bir yerde. Şuradan gidemem asla. Orada alevler var. Ama buradan gidebilirim. Aa tamam, burada da dinlenme yeri varmış. Bakın sağ tarafta. Oraya doğru giderim şimdi. Çünkü dinlenme yerleri önemli. Şurada bir tane kurbağa var. Kurbağacığım geberir misin? Neyse sen gel bakayım şuraya. Bir de birazcık kemiğim birikti. Yani ilk önce çevreyi temizleyeyim. Kemiğim biriksin. Sonra ben bir de cennete döneyim, tamam mı? Çünkü cennette de bir şeyler yapabilirim. Satın alabileceğim şeyler olabilir. Onları bir kontrol edeceğim. Boss'a girmeden önce son hazırlığımı yapayım. Bunu şöyle kırıp alabilir miyim burayı? Hayır, buraya çıkamıyorum. Şuradan gelmem lazım benim bir şekilde. Ama bence şu an bir yeteneğim yok oraya geçmem için. Aa, burası da başka bir yere gidiyor lan. Dur, onu da deneyeceğim ben. İlk önce şunu bir çalıştıralım. üç yüz kemiğimiz var. Hemen bir cennete dönmek istiyorum. Buraya gelmemiz lazım. iki yüz kemik diyor. Buna da üç yüz kemik diyor. Daha fazla kemik toplarsın diyor. Tamam, şunu bir alalım bakalım. Ama ben bunu nerede kuşanacağım şimdi? Burada kuşanabileceğim bir yer var mı? Yok. O simya masalarından birini bulmam lazım. Burada da shop var lan. dört yüz kemik, iki yüz kemik falan diyor. Şu anlık orada bir şey yapamıyorum ama o yüzden bıraktım. Peki yapacak bir şey yok. Tekrardan cehenneme dönelim. Tabii ki buradan devam edeceğim. Şurası muhtemelen bizim boss odamız ya. Ben boss'a girmek istiyorum artık. Hemen şöyle dalalım. Hiç de boss var gibi gözükmüyor yani şu an. Böyle dolanırken boss çıkacak mı? Evet evet, tam da dediğin gibi. Vagonun üzerinde kapışmak çok heyecanlı olacak lan. Şöyle saldırmaya devam bakalım gözlere. Ama ben dodge yapabilecek miyim? Abi ben bu şekilde hayatta dodge'layamam. Çok saçma bir olayla karşılaştım. Bir saniye. Vurmaya devam şöyle. Aynı yerde ben bir kalayım. Hop. Tamam. Atışlarım umarım tutmaya devam eder. Çünkü şu anlık yani rastgele bir atış yapıyor gibi gözüküyorum. Boss da orada döndüğü için bu arada. Aa, bu hasar almıyor. Göz hasar almıyor. Şu Karo'ya vurmam lazım. Karo neredesin Karo? Aynen buna vurmam gerekiyor. İlk önce bir dodge'layalım da hasarı sonra vururuz. Göz bana çok yakınlaşıyor ya. Şu vagonlara binelim de.
Aynen. Vagonlar beni koruyabildiği kadar korusun. Yapma be, gene bir hasar yedim. Tamam, Karo buraya geldi. Bunun canı çok fazla ama. Kalkan falan da <laughs> almaya başladı abi. Yani kalkan dedim, kayalar falan almaya başladı. Onları bir de kırmam lazım. Şöyle saldıralım. Ak, burada değil ki. Bir saniye, bir saniye. Arkasından ona da atış gitmiyor. Can yenileyebilir miyim? Bir tane yenileyelim. Tekrar gelir misin şöyle? Bir tane. Hadi abi. Yapma be. Kardeşim sen de şuradan bir gider misin? Şurayı bir kıralım artık lütfen. Aa, kırılmıyor. Tamam kırdım. Birazcık vurmaya devam. Vur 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 vur. Bütün taşları kıralım ya. Canı yarım olmuş bu arada. Aslında iyi de oynuyorum derken bir hasar daha yedim. Şu göze de vurabiliyorum. Gözün savunması gitmiş. Mükemmel. Vur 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 vur. Şu uğur böceğine dikkat edeceğiz değil mi? Ateş böceği yapma. Şunların yanından geçeceğim diye çok korkuyorum ama. Aa, gene hasar aldım. Gene hasar alacağım. Yapma. <laughs> Canı çok az kalmıştı ya. Hocam yapacak bir şey yok. Boss zor. Tekrar gel bakalım. Bir kere daha gir. Seni bu sefer yeneceğim. Bakın gözün koruması gidene kadar şu arkasına vurmak zorundayız. Bunu artık anladık ama sürekli yer de değiştiriyor ya. Saldır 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 saldır. Şu taraftan vurmaya devam. Can da basacağım hızlı bir şekilde. Güzel. Burası kıçı herhalde ya. Kuyruğu gibi bir şey. Abi yapma yapma yapma. Tamam güzel. İşte bu, işte bu. Demin yaptığım en büyük hata şu şeyleri kıramamak oldu arkadaşlar. Şu an bir tanesini kırdım en azından. Taş mıdır nedir? Aynen, aynen. Buradan vurmaya devam bak. Boşluğu buldum. Dönme kardeşim bir arkanı ya. Ah gene hasar aldım. Refleksim yetmiyor. <laughs> Şuradan birazcık dolanalım. Güzel. Şu lazer ışını yapıyorum ya, yeni aldığım yetenek. Onunla bayağı bir hasar vuruyorum. Şu anda gözü açılmış olması lazım. Evet şimdi gözüne. Şimdi gözüne abi. Hadi bakalım tuttur bütün hasarları. Neyden patladık? Yapma yapma yapma. Can basacağım ben şurada bir saniye. Şunları dodge'layayım. Ben saldırana kadar tekrar içeri giriyor. Yeni saldırısını başlatıyor ya. Yapma. Bir hasar daha yedim. Can yenilerim ama. Aha burada. Şöyle büyük saldırı yapacağım derken dur bana yaklaşsın. Abi mükemmel. Bir tane daha. Oo, ama fazla vurmuyor ya. Normal saldırı yapsam daha karlı sanki. Lazer saldırısı hoşuma gitmedi şu an. Yediğim hasara bak. Çıkar gözünü. Neredesin? Tamam ben bundan da kaçarım ki. Evet evet. Yapma. Az kaldı ama. Az kaldı. Oo bak bu hareket beni bozar. Bozmaz. Bozamaz. Bozamaz. Dur. Hop şöyle kaçalım. Bir tane daha kaçalım. Canı hayır abi can bastırmıyor. Bir tane can basarım şimdi. Fırlat.
Gel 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 yaklaş. İlk ben atacağım onu. Tamam, lazeri ben vurdum. Şimdi sen gel tekrar. Bir tane daha lazer atacağım. Gene gel, gene gel. Artık ölmek zorundasın. <laughs> Maggie'yi yenmişiz. Bunun ismi Maggie'ymiş. Zordu ya, zordu. İkinci boss'a göre zordu. Yani bir kere çözmek zordu boss'u. Çok fazla baş döndürüyor. Ya oyun aslında şu vagonların üzerinde oynamamızı istiyor da olabilir yani doğru pozisyona geçmemiz için. Çok ilginç bir boss şeyi ya. Tasarımı gerçekten güzeldi. Öyle ya da böyle arkadaşlar kazanmayı başardık. Ben şimdi şöyle bir dolanacağım. Hani yol nerede? Aha şurada ödül var. Şunu alalım bakalım. Bu neymiş? Double dash. Anladım galiba. Dash atıp şöyle basılı tutacağız arkadaşlar. Havadayken dash atıyorum. Aynen ya, olay bu. Tamam, çözdüm çözdüm çözdüm. Birazcık geç oldu ama çözdüm. Şunları da bir kıralım bakalım. Kemiklerimizi alalım. Deminki aldığım yeni eşyayı keşke kuşansaydım ama evet buradan kuşanabilirim şu anda. Bakalım şu. Daha fazla kemik verme şeyi. Bunu da buraya koyalım. Şu ikisi dışarıda kaldı ama olsun. Wow, büyük iş başardın Azrail. Teşekkür ederim. Büyük Magma Lady'sinin patronu kim olduğunu gösterdin. E tabi yeni patron biziz ya. Şu anda kapatır mısın çeneni? Seninle konuşmak istemiyorum. Burası bizim deminki geldiğimiz bölge değil mi? Farklı bir yer mi burası? Şurada bir yol var gibi. Bir merdiven varmış. Bu merdiven nereye çıkacak? Buraya geldi. E burası benim demin geldiğim yer sanki. Mesela şuradan geçebilir miyim ben? Aa, geçiyordum az kala lan. Gördünüz mü? Geçtim. Şunu bir kıralım, tavuğumuzu alalım. Başka bir şey var mı burada dolanacak? Bu bölge bitti bence ya. Şuradan ileri doğru gidebilirmişim. Şurada yeni bir boss var ve yakında gösteriyor. Onun dışında ben bu haritaya, yani şu anda yeni yetenekler falan aldım ya. İlk başa gideyim diyorum. İlk başta şuralarda gitmediğim yerlere gideyim diyorum. Ondan sonra tekrar yolumuzda ilerleyelim. Bakın çünkü burada açılacak yine bir sürü yol var. Onları da bir test etmiş olalım, tamam mı? Şuradan gitmemiz lazım. Buradan hiç geçmemişim. Aynen. Şöyle atlayalım bakalım. Burası beni götüreceği yere götürsün. Burası mı? Yakınmış. Hemen şunları da keselim derken kimden hasar yedim lan? Bir şeyden hasar yedim ama görmedim nereden hasar yediğimi. Bir şey olmaz. Can basarım şimdi. Bu arada eski bölgeleri gezmemiz şu yönden de avantajlı oluyor. Farm yapıyorsunuz hem de arkadaşlar. Bir yandan da karakterimizi geliştirmek için lazım olan kemikleri toplamış oluyorum. Buradan da yukarı doğru gidelim bakalım. Şu abiye vuracağım. Ölse kemiklerini alabilir miyim acaba? Oradaki kemikleri almamın ihtimali yok ya benim. Hocam saldırıyorsun ama saldırma lütfen ve kemik de düşmedi orada. Ve buradan bir kestirme yol açtım. Zaten başa döndük sanki. Ama sol tarafta bir şey var. Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Burada bir yol varmış. Oraya çıkmanın bir yolunu bulabilir miyim? Burası da zaten geldiğimiz yer. Oyunun başı. Şuradan bir geçeceğim bakalım. Herhalde buradandır. Tahmin ediyorum. Aynen aynen burası. Şuradan da geç bakalım. Buradan aşağı in. Bir tane tavuk. Buradan da geçtiğimiz zaman buraya geliyorum. Lanetli kalp buldum. Bu lanetli kalpten bulmamı söyleyenler olmuştu. Yani N P C söylüyordu sanırım ve şu an bir tane lanetli kalp geldi. Bu kalp tekrar yenilenmez diyor sanırım arkadaşlar. Yani can kaybettiğimiz zaman muhtemelen öyle bir şey oluyor. Bu ne ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve şuna da vurulmuyor. Ben buradan geri gideceğim. Şöyle yaparsam sanki gizli bir yer var. Evet evet evet.
Kaçar mı lan benden? Ha? Kaçmaz. Şuradan da geçelim bakalım. Ama yani buraya bu şekilde gelmem <laughs> mantıklı mı? Ne değişti hayatımızda? Hiçbir şey. Şimdi oturalım bakalım şuraya. Haritamız bir güncellensin. Nereleri gezmişim? Şuraya gezdik ama şuraları gezemedik. Oralara gidilmediğini söyledim. Bence şuralar var ya, buraları kanca falan atabiliyor olacağım ben. İlerleyen zamanlarda yetenek alacağım. Ondan sonra buradan geçeceğim arkadaşlar. Şu an buraya gitmenin yolu yok. Ben bunu alıyorum ve artık bunu normal bir kalbe dönüştürüyor. Maksimum sağlığımızı arttırmış oluyoruz. Kralsın lan. Burada yeni bir bölgeye geldim. Düşmanlar falan var. Ayrıca bakın bir tane de yakın bir haç var. O haça gidersem eğer oyunu hem kaydetmiş oluyorum. Yani bir dinlenme noktası oluyor bizim için. Oraya gitmeye çalışacağım. Bölgeyi de bir güzelce temizlemek istiyorum. Burası da mı yeni ya? Şuraya da bir bakayım. Haritayı açarsam. Tamam, ben buradan gitmiştim. O morlu bölgeye gidiyormuş. Sen de bir patlar mısın ateş böceğim? Bayağı bir temizlik yaptım ya. İyi oldu, iyi oldu. Hemen şuraya da bir kıralım bakalım. Şöyle tamamen bir kırmak istiyorum. Tamam, buradan da şöyle atlayalım şimdi. Buradaki geçit direkt olarak dinlenme noktasına geldi mi? Hayır. Şurayı da kıralım bakalım. Şöyle kontrol edersem sağ tarafa gitmem gerekiyor muhtemelen. Yani dinlenme noktası için. Evet, orayı gösteriyor ama ben şu bölgelere de bakacağım. Burası zaten benim daha önce geldiğim bir bölge değil mi? Öyle bir şey gibi ve şurada gizli bir yol var. Gözümden kaçmaz. Hemen şuradan bir geçelim. Ve bir tane daha boşluk geliştirme eşyası var. Bunu da alalım. Çok iyi be, iki oldu. Şurayı da aç bakayım. Tamam, burada daha fazla dolanmama gerek yok herhalde. Hemen şunu da kullanalım. Nereye doğru? Şuraya doğru geliştirme yapmak istiyorum. Süper. Şurası neresi? Ben buralardan geç, geçmişimdir diyeceğim de hayır abi, geçmemişim. Geçtim mi lan yoksa ben buradan? Geçtim tabii ki ya. Az önce geçtim hem de ya ben buradan. Boss'u yendik, yeteneği aldık, buraya geldik, doğru. O halde ben artık şurada bir dinlenmek istiyorum. Bölümün sonuna gelelim. Oyunu beğendiyseniz ben oynamaya devam edeceğim. Çünkü ben çok beğendim. Yani kendim her türlü oynarım bu oyunu. Zaten kısa bir oyun. üç dört saat sürüyor. Muhtemelen iki üç bölüm daha yapar. Oyunu o şekilde bitiririm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.